Sonra uyurduk işte beraber. Ya uykumuz gelmezse? O zaman ne yapardık? Ne yapardık? Sarılırdım sana. Sonra daha çok sıkı sarılırdım. Sonra çok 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 sıkı sarılırdım. Tamam, bağırsaklarım kıçımdan çıktı diyelim. Sonra öperdim. Ee, sonra ne yapardık? Güzel filmmiş. Aynen, çok güzelmiş. Ne yapıyorsun ya? Bir elini omzumuza atacaksın, oryantal tanyeliğe döndüm böyle. Dün akşam ormanın kralıydım mesajlaşırken, ne oldu? Pış!